Sizinle birlikte yeni bir Skibidi Tuvalet modundayız. Ama bugün şöyle bir Skibidi Tuvalet modundayız. Kötüden iyiye doğru Skibidi Tuvalet modlarını deneyeceğim. O yüzden <clears throat> bu videoyu çektim. Yıldızlarına göre. Bu ne oğlum? Arkadaşlar 2 abone, 3 abone kaldı. 100 abone olursa ne olur lan? Allah'ım ben bunları yanında görmeyeyim. Oğlum bu nasıl cime? Oğlum bunlar hareket etmeyi bilmez. Allah'ım sen beni niye istemiyorsun? Allah'ım bu ne? Oğlum bunlar ne? Oğlum. Allah Allah. Ayağın kasıyor. Size öyle diyeceğim maalesef. Hadi be. Çok fazla sıkı tuvalet koydum. Ne de alabilirim ya. Arkadaş. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Bu nasıl Titan kameraman oğlum? Titan Speakerman'le birleşmiş bu maşallah. Allah'ım ya. Allah'ım. Allah'ım bu ne ya? Da. Hakikaten de 2 yıl salmasına şaşmamalı. O kadar kötü ki mod. Oğlum yapmasaydın daha iyiydi mod. Bu modun Allah belasını versin. Arkadaşlar daha iki moddan sonra öbür modumuza geldik. Daha iki mod gözlerimi acıtıyor. Titan Speakerman neden küçük abim? Bunu sana söylüyorum ya. Ondan sonra biraz daha iyi gelecek diye düşünüyorum. Bu ne? Aa bak şunun güzelliğine bak.
Abim selamlar. Vah güzel. Güzel. Daha daha güzel abi. Ölme. Titan kameraman Allah aşkına hareket etmiyor. Şu anda Titan Speakerman ihanet edip parazitten saklı lan. Allah'ım şükürler olsun, sonunda güzel bir mod buldum. Bu ne? Etrafta da bir tuvaletler var. Arkadaşlar Skibidi Tuvalet dünyasında hayatta kalmamı isterseniz onun videosunu da çekebileyim. Bunu. Onu isterseniz o videosunu da çekebileyim. İsterseniz yorumlar yazın. Çekeyim. Çekmeyi düşünüyordum ama tutulmaz diye çekmemiştim. Ama isterseniz çekebileyim. Oo güzelmiş lan. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti mod. Yani daha daha iyi. G-Man tuvalet neden benim boyumdan küçük? Yani daha ne öyleydi. Titan TV'men upgrade. Bakalım. Bu ne oğlum? Oğlum sen niye ona saldırıyorsun? Sen ırkçı mısın? Allah'ım delisi. Bu da upgrade Titan Sinema Man. Upgrade Titan Sinema Man. Upgrade Titan TV'me sadece o varmış. Infinite merak ettiğim için alıyorum. Bakarsa oğlum bir bakayım. Evet, Infinite. Neyse ben gidiyorum. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demedi. Güzel. Haydi bismillah. Titan Speakerman gıdım canını kaybediyor. Oğlum şurada savaş var. Abim yardım et, yardım. Sen ırkçı mısın? Ah.
Evet. Mod Allah'tan kasmıyor. Hocam arkanda Titan TV Man ordusu var. İsteyenler yorum yazsın. Öbür modumuza geçelim. Mod güzel. Evet, sıradaki modumuza geldik. Titan TV Man, Scientist, Clockman, Largeland, Glitch, G-Man, Clock ve Titan. Evet. Bu ne lan? Arkadaşlar bence çok güzel. Sen hayvanlardan istediğin neydi? İkincisine bakıyoruz. G tuvalet. Lan bir bekle. Allah'ın tipsiz. Güzel. Güzel. Scientist falan. Tek attı lan. Scientist'e bak. Tipine tükürdüm. Sıfatsız. Abi de bununla kalmış. Kanka buradan çıkan ne? Neyse hiç sorgulamayalım. Merhaba. Kanka yerde parti parti yapıyorsunuz. Sen yani parazit koyunca mı sen kontrol edemiyorsun? Ne? Neden böyle bir şey? Neden yaptın ya? <clears throat> Tamam sıktı. Buradaki savaş hala devam ediyor. Upgrade Titan TV Man'den çok azalmış. Belli. Belli belli çikolali dali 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 dali. Mod böyle işte. Güzel. Ben sevdim. Zaten önceki videolarımdan da biliyorsunuz. Neyse. Bu modu da tanıdık olduk. Öbür moda geçelim. Evet, sıradaki modumuzu giydik. Benim en sevdiğim mod.
<laughs> Mel abi. İki tane scientist'e ne yapabilirsin? O sırada da ben bir şey yapayım. Çok sesini susur. Böyle daha iyi. Get Titan tabi. Bir tanesi ölmeye başlamış bile maşallah. Bir tanesi ölmüş mü? Abim. Adama ne yapıyorsun oğlum sen? Monitör. Yani şu ölüş animasyonu seviyorum. Bak. 1+1. Arkadaşlar 1+1 odamız. Merak ettiğim soru şu. Bir scientist'i kaç tane okeysiz titan kameraman öldürür? İnşallah. Tek yiyor bu. Kaçma lan. Bir 10 tane öldü önce. 4 tane kameraman oldu. Oğlum bir zahmet alın ya. Adam 1 vs 4. Hadi be. Alırsınız. Hadi. Hadi. Scientist'i alırsınız. Alırsınız. Kaçma lan. Yine alamadık. 1, 2, 3. 3 tane daha geldi. 4, 7 tane daha oldu. Kanka ekrandan bize çizgi film açsana. Gumball izleyeceğim ben. Seni o ağzını. Seni kalp, beni kalbimden. Hadi oğlum.
Hadi be. Alırsınız. Oğlum alırsınız ya. Adam o kadar da alamayacaksınız o zaman siz. Kaç mı? Tamam. 3 tane alabiliyor. 7 tanesi alabiliyor. 7 tane alabiliyor. Kaçıyor çünkü. Selam. Hadi be yüklen harita. Heh. Bu kadar mı yükleniyor? Neyse. Bak. Ordumuz şunlar. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve en güzel mod hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bye bye.